Gel gel.
Yani direkt çocuklar geliyor, şeker dağıtıyoruz. Yani çocuk sevindiriyoruz.
Şivlilik için buradayız. Normalde üst katlara gelirler, kendileri kapıyı çalarlardı. Biz dedik hani bu sefer şey yapalım. Aşağıdan hani geçen çocuklara kendimiz verelim. O şekilde. Güzel yani.
Şivlilik topluyoruz. Mutluluk hissediyoruz.
Ya dışarı çıkınca da işte şivlilik topluyorum. İyi oluyor yani. Yiyorsun. <laughs> Top bize bayağı bir gidiyor. Abi beni de çekin. Ben de yemek yiyorsunuz.
Hadi gel biz bu taraftan gidelim.
Şivlilikte şeker topluyoruz.
Ben çok heyecan yaparım. Hayırlı kandiller.
Şivli şivli şişirmiş, erken kalkan pişirmiş, iki çörek bir börek bize şivlilik gerek.
Oo.
Uzatın bana şöyle ellerinizi.
Şivlilik 3 ayların başlangıcı. Çocuklar sevinmesi için şivlilik dağıtıyorlar.
Oğlum ben dün bir çocuk dövdüm. Ayağım bir sakatlandı.
Kendinize
Bay bay.
Regaib Kandili efendim, bu Konya'mıza özel, çocuklara şeker, çikolata böyle ikram. Bayram günü gibi bu sadece bir Konya'mıza özel bir şeydir. Bugün bayram yapıyorlar onlar. Bugün onlar için 3 ayların başlangıcı bir bayram.
Hoşça kalın.
Şeker toplamaya çıkıyoruz çocuklarla birlikte. Şimdi biz buradan bayağı böyle bütün binaları geze geze şeker topladık. Genelde yaşlılar, büyüklerimiz şeker, işte çikolata, gofret ne varsa evlerinde çocuklar için satın alıp bize güzel güzel dağıtıyorlar.
Hadi hadi. Bir şey olmaz.
Atmadı.
Hadi. Tamam yeter ama ya. Herkese yetsin hadi.
Şivlilik
Daha yeni başlamış. Hadi yürü. Çanta boş.